Plak ve radyonun icadı müzisyenler için kitlelere ulaşmada büyük kolaylık sağladı. Sesin, notaların, müziğin gücü yeniden keşfedildi.
Bir melodi, bir ritim, bir duygu. Müzik insanın ruhunu anlatan en eski sanat formlarından biri. Ama şimdi onu besteleyen sadece insanlar değil. Algoritmalar nota yazıyor, yapay zeka sesleri analiz ediyor ve makineler kendi şarkılarını besteliyor. Peki soru şu. Bir yapay zeka insan gibi hissedebilir mi? Bir bestenin hüzünlü olmasına karar verebilir mi? Ya da bir melodiyle insanları neşelendirebilir mi? Bugün yapay zeka yalnızca müzik yapmıyor. O müziğin bizde nasıl bir etki yaratacağını da hesaplıyor. Film müziklerinden pop şarkılarına, reklam jingle'larından elektronik parçalara. Yapay zeka müziğin hem yaratıcısı hem de duygu mühendisi haline geliyor. Ama müzik hala bir insan deneyimi mi? Yoksa yapay zeka duygu yaratmayı da mı öğreniyor?
Müzik tarafında e, inanılmaz şeyler yapabiliyoruz. Düşünsenize hani bir gencin sıfırdan müzik prodüksiyonu öğrenip, söz yazmayı öğrenip böyle bir stüdyoya ulaşım, imkan kazanıp bir şarkı yapmasındansa oturup bilgisayarının başında dakikalar içerisinde isteyen kişi istediği kalitede çok başarılı müzikler, şarkılar yapabiliyor.
Müzik, insan duygularının sesi. Neşeyi yükselten, hüznü derinleştiren, anıları canlandıran bir güç. Ama artık bu gücü elinde tutanlar yalnızca insanlar değil.
Yani gelecekte rekabet insanlarla yapay zeka arasında değil, yapay zekayı etkin bir şekilde kullanan insanlarla kullanmayanlar arasında olacak.
And what will set people apart is to have real content, real authenticity, where a real where you can connect to real people.
Yapay zeka müzik üretiyor, beste yapıyor, şarkı yazıyor, hatta insan duygularını analiz ederek doğru melodiyi seçiyor. Peki nasıl? Yapay zeka milyonlarca şarkıyı dinleyerek nota, melodi, armoni, ritim ve enstrümantasyon gibi unsurları öğreniyor. Makine öğrenimi sayesinde insanı neşelendiren ya da hüzünlendiren sesleri analiz ediyor. Ve sonra tıpkı bir müzisyen gibi bu bilgileri kullanarak sıfırdan bir beste yaratıyor. İşte bir örnek. Ayva. iki bin on altı yılında geliştirilen bu yapay zeka, klasik müzik bestelemek için tasarlandı. Bugün film müziklerinden oyun müziklerine kadar birçok alanda profesyonel müzik besteleri yapıyor.
Yapay zekaya ben aktif olarak müzik yaptırmaya da devam ediyorum bir yandan. Hem teknolojinin gelişimini görmek için hem de ne yaptırabiliyorum ona. Şarkı üretim sürecinde daha önce hiç yaklaşmadığım bir yerden yaklaşmamı sağlıyor. Yani önümde bir makine var, ben ona şöyle bir şarkı diyorum ya da şu türle şunu birleştir diyorum. Ortaya bir şey çıkıyor ve o benim normalde kendi başıma ulaşabileceğim bir sonuç değil. O yüzden bu tür bu anlama geliyor demek ya da bu anlamla şunu birleştirdiğimizde böyle bir akora notaya karşılıkmış. Demek ki ki böyle bir sonuç veriyor gibi bir yerden müziği daha önce fark etmediğim bir açıdan keşfetme şansım oldu.
E, mesela e, mırıldanarak bir şarkı söylüyorsunuz. E, işte bunu saksafonda nasıl sesi çıkar? Veya e, ya işte karşılıksız aşkla ilgili bana acıklı bir balad yaz gibi e, komutlar vererek, dediğim gibi yani sonra alıp o bitmiş ürün olmuyor. Tamamen bir iş ortaklığı şeklinde inanılmaz onların yaratıcılığını ona yüze katlayan, e, çeşitlendiren, e, yaratıcılıklarını sadece zenginleştirmek değil daha kısa zamanda daha üretken kılan.
Başka örnekler de var. Bazı yapay zeka uygulamaları herhangi bir türde, herhangi bir sanatçının stilinde şarkılar üretebiliyor.
Frank Sinatra gibi söyleyebilir, The Beatles gibi beste yapabilir ya da hiç var olmamış bir müzik türü yaratabilir. Ama yapay zeka yalnızca müzik bestelemiyor, müzik prodüksiyon süreçlerini de değiştiriyor. Geleneksel olarak bir şarkının düzenlenmesi, ses tasarımı, miksajı ve masteringi günler sürebilir. Ancak yapay zeka, LANDR ve iZotope Ozone gibi yazılımlar sayesinde bu işlemler dakikalar içinde gerçekleştiriliyor. The Beatles'ın kırk yıldan beri tamamlanamayan parçası Now and Then, yapay zeka kullanılarak tamamlandı. Ve parça müzik endüstrisinin en prestijli ödüllerinden olan Grammy'yi kazandı. Son günlerdeki en tartışmalı örnekse David Guetta'nın iki bin yirmi üç yılında yapay zeka ile ürettiği ama resmi olarak hiçbir platformda yayınlamadığı şarkı. Ünlü D J, Eminem'in sesiyle yaptığı bir şarkıyı bir konser sırasında çaldı. Ama Eminem bu şarkıyı aslında hiç söylemedi. Ses yapay zeka tarafından yaratılmıştı. Böylece şarkının ortaya çıkmasıyla birlikte hem etik hem de telif tartışmalarının yaşanmasına neden oldu.
Şimdi yapay zekayı kullananlar ve kullanmayanlar diye Ciddi anlamda dünya ikiye bölünecek ve kullanmayanlar maalesef özellikle sektörel anlamda yavaş yavaş elenecekler. Kullananlar da bence ikiye ayrılacak. Kullananlar arasında da yapay zekayı bir amaç olarak görenler ve bir araç olarak görenler. Yani yapay zekayı amaç olarak görmemek bence. Orada, oradan aldığımız şeyleri copy paste yapmamak gerekiyor. Çünkü yapay zeka aslında şu anda insan zekasıyla çok daha kreatif bir şekilde kullanılıyor. O yüzden de yapay zekayı ben araç olarak kullananlar tarafında olmayı tercih ediyorum.
Peki ya duygular? Bir yapay zeka gerçekten hüzünlü ya da coşkulu bir müzik yapabilir mi? iki bin yirmi bir yılında Japon araştırmacılar A I Song Contest adlı bir yarışma düzenledi. Amaç, yapay zekanın insanları duygulandıracak şarkıyı üretip üretemeyeceğini test etmekti. Sonuç mu? Jüri üyeleri hangi şarkının yapay zeka tarafından üretildiğini anlamakta zorlandı. Müzik artık sadece insanların duygularını ifade ettiği bir sanat dalı değil. Aynı zamanda makinelerin insan duygularını anlamayı öğrendiği bir alan. Ama soru şu: yapay zeka sanatçılar için yeni bir yaratım alanı mı, yoksa müzik sektöründe insan bestecilerin yerini mi alacak? Ya da yapay zeka bir araç mı, yoksa yeni nesil bir sanatçı mı?
Hangi alanda çalışıyorsanız, benim tarım alanında çalışıp da bana yapay zeka ile ben ne yapabilirim e, diye soran arkadaşım gibi, hangi alanda çalışıyorsanız, hangi iş alanında çalışıyorsanız, e, caring gibi moda olabilir, bizim gibi teknoloji olabilir, pazarlama olabilir. Son yapay zeka e, benim işime yarayacak e, teknolojileri nedir? Onları deneyin ve e, onları deneyenlerden ilk siz olun, yoksa bir şey kesin ki siz olmazsanız arkada kalacaksınız. Çünkü teknoloji çok hızlı ilerliyor.